Başçavuşum. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun Asteğmen.
Osman. Allah'a ısmarladık.
Kendinize iyi bakın komutanım. Yani bir de selam söyleyin işte.
Sen de.
Kendine iyi bak abi.
Bunu bak Sait. Ergani'ye geldiğin zaman Mahmut'u tavukçuluk diye kime sorsan kesin gösterecektir. Çok bekliyorum, tamam mı?
Yolun açık olsun tavukçular kralı.
Çok imiş olma, akıllı ol, tamam.
Tamam tamam, merak etme. Hadi güle güle gidin beyler. Kendinize iyi davranın.
Hadi beyler araşırız.
Bana bakın. Kırşehir'e gelip de aramazsanız siz anladınız onu.
Komutanım.
Heh. Komutanım.
Asteğmenim. Uçakla Ankara pek sürmez ama...
Ben yine de gerekir diye düşünmüştüm.
Sağ olun komutanım. Teşekkür ederim.
721 sefer sayılı uçuş yolcuları 212 numaralı kapıda bulunmaları önemli rica olunur.
Buralarda kitap konuşacak kimse yok pek.
Ben de sohbetinizi özleyeceğim. Hoşça kalın komutanım.
721 sefer sayılı uçuş için son çağrı.
Güle güle hasta eminim.
Komutanım son çağrı.
Yolunuz açık olsun.
Komutanım. Bu pıfır bu maaşlı askerlikte de çalgıcı timine dahil olabiliyor muyuz?
Mızıka mı diyorsun?
Muharrem sırası mı abicim, uçak kalkıyor.
Mızıka diyorum evet.
Vallahi bilmiyorum ki Muharrem. Bir sormak lazım onu.
Neyse.
Tavukçuluk işte krizde diyorlar ama.
Ulan gel de şimdi o karakola gir anasını satayım. Ne Osman? Bizim mesleğin de en pis tarafı bu ya.
Vallahi öyle komutanım ya.
Bir mahallenin bile kasabına, bakkalına alışıyorsun. Pat tayinin çıkıyor. Şimdi bu uşaklar... Neyse ya.
Ana, bizimkiler.
Ula bir şey mi unuttun? Ne etti bu ayıbanlar ya? Dur dayı dur.
Abi bilmiyorum ya. Ya ben niye gaza katılıyorsun ya? Benim karım var, çocuklarım var, tavuklarım var. Ayıp denen bir şey var ya.
Olur ulan, sensiz olur mu manyak?
Hayır, benim ben kere böyle bir şey olabilir mi ya?
Allah. Komutanım, biz kalıyoruz.
Sana ne oldu ula?
Ya komutanım biliyorsunuz ben erken terhis olmak için izin kullanmadım. Daha gideceğim, bu büyük dizel motorların bakımını yapacağım.
Ee?
Ben bu büyük dizel motorları bir türlü sevemedim komutanım ya.
Hayır ben niye sizin manyaklığınıza uyup hayatımı kaydırıyorum ya? Uçak gidiyor, ben buradayım.
İyi çavuş öyle kolay kolay bulunmuyor.
Ne duruyoruz? Gidelim mercimek yiyelim de o zaman ya.
Mercimek ha, mercimek ha. Ya başçavuşum hiç uslanmayacaksın ya. Mercimekmiş. Hadi.
Madem uçağı kaçırdınız hazır. Yürüyün ula Çeliktepe'ye. Bas dayı bas.